Bu birazcık daha düşündürücü soru. Bakalım nasıl cevaplayacağım, nasıl yorumlayacağım. Mouse'u da sana bırakıyorum. Okumayı da sana bırakıyorum. Hadi bakalım, sendeyim.
Aşağı aşağıda verilen harflerden bir önce gelen harfi yazarak şifrelenmiş cümleyi bulalım.
Heh. Bakalım acaba ne saklamışlar buradaki e, kelimede. Hmm. Ne anladın?
İlk bulduğumda bomba geldi aklıma ama o yok.
<laughs>
<laughs> Ve E yok.
Hmm. Bir daha okuyalım mı? Bence bir kere daha okuma e, bizi e, daha güzel yönlendirir. Bir daha okur musun?
Aşağıda verilen harflerden bir önce gelen harfi yazarak şifrelenmiş cümleyi bulalım.
Hı hı. He. Burada çok özel bir bilgi veriyor. Acaba neyi kastediyor?
Harflerden bir önce ama bir önce sadece soru işareti var.
Hı. Bak, kıyamam sana. Bak şimdi. Burada hangi harf var?
B.
Bunun yerine neyi kullanmanı istiyor?
Bir önceki harf A.
Yes. İlki benden. Gerisi senden. Bunun yerine kullanacak olan harfi buraya yazman lazım.
N mi?
M harfinden önce ne gelir?
N.
Ne mi gelir? M'den sonra ne gelir? Önce ne gelir?
O.
O, O'dan ön, pardon. O, Ö'den önce gelir. Bir daha düşün bakalım.
Böyle yapacaktım ama silindi.
Evet, ben sildim şimdi onu.
Evet.
Acaba M harfinden önce ne gelir? Sayabilirsin.
L.
Evet.
L benden.
Aa, sen mi yazacaksın? Pardon. <clears throat> Tamam.
<laughs>
<laughs> Ördek gibi oldu. Tamam. L. Hemen hızlandır bakalım. Diğerini bulalım. Çünkü şifre bayağı uzun. Ne gelecek? <clears throat>
F. Dur, F benden.
Evet. Senden F. Bu nasıl F bakayım bir. Aha. Hollanda'ya giden F'ler böyle mi oluyor? <laughs>
<laughs>
Tamam. Ee, B, B'den önce ne geldiğini biliyoruz. O bildiklerini ben yazacağım. Dur. Dur bekle.
Tamam.
Bildiklerini ben yazacağım. Sen yenilerini bulacaksın. B'den önce A geldiğini biliyorsun.
Evet.
Evet. Şimdi buradayız.
B.
Evet.
B benden.
Ay ben yazdım ya, dayanamadım. Vallahi çok eğlenceli, çok güzel ya.
<laughs>
E sen de tamam, sen yaz bu sefer. Ama cümle kurarak yaz. Hangi harften önce hangisi gelir onu da öğrenmiş olursun.
Dur şöyle yapayım daha iyi ya.
Hı.
Yazdım. Uhu. Wow.
Wow.
Aha.
Alfabe. Wow. Ama hangi harften önce geldiğini de söyle, tamam mı?
Tamam R. Hı.
Hı. Hangisinde kaldık?
F tekrar.
Alfabe. Evet. Sonra hangi harf gelecek?
E mi tekrar?
Şuna bakar mısın? Bundan önceki harfi arıyorsun şu an.
Ha, o zaman Y.
Ya orayı da takip et, tamam mı? Hem oradan önceki harfi bu, sonra yazmak için buraya hangi harfin geleceğini yaz. Uf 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 uf. Hollanda'da yine Y harfini değiştirmişler ya. Bu Türkiye'deki gibi değilmiş. Neyse bakalım bakalım biz yenisini öğreniriz. Evet, J'den önce hangisi gelir?
Yok. J'den önce hmm, küçük J mi gelir? <laughs>
Hayır tabii ki. <laughs> Evet, J'den önceki harf seni bekliyor.
İyi mi?
Evet, İ gelir. Onu da ben yazacağım.
İyi, iyi.
Dur, onu ben yazacağım.
Bütün iyisi, Ümit'in iyisi, Ümit'in iyisi.
Ümit. Yalnız kendi ismindeki harfleri çok tatlı mı yazıyorsun? Bana böyle geliyor. Yani A, alfabeyi bak bir cümle çıkacak.
<laughs>
Zamanı da iyi kullanmak için hızlı bir şekilde bunları sen söylüyorsun. Ben yazıyorum.
Dur, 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 dur.
Bakalım.
Doğru mu diye bakmayı unuttuk akıllım.
Aa, alfabeyi hemen siliyorum ve doğru.
<laughs>
Şu an mouse'u senden aldım. Sen söylüyorsun, ben yazıyorum. Hem zamanı.
Neden ama?
Çünkü neden biliyor musun?
Ya benim adım bana...
Sonuncuyu, sonuncuyu sana bırakacağım onun için. Bak bunu hızlı bir şekilde bana sen yaptır, sonuncuyu sana bırakıyorum. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar hızlı, hızlı düşünebiliyoruz.
Hayır, benim benim Adımdaki olan harfleri ben yazacağım.
Senin katındaki mi? O ne ya?
Benim adımdaki harfleri.
Ha, adındakileri. Tamam. Onda haklısın. Hadi söyle bakalım.
Dur, F vardı.
Evet. F'den önce.
E.
E. Yazdım bak. Güzel yazıyorum hem de. Evet. Sonra H'den önce.
<laughs> Dur. H. Dur, küçük E, anladım. Yumuşak G.
Yumuşak G. Hem yumuşak hem de G. Evet.
Yumuşağını yapmayı unuttun az önce.
Yumuşattım, yumuşattım. Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi, şimdi hangisi geliyormuş acaba?
M. L. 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 L.
Evet. Devam et.
Gol.
Bakalım. otuz saniye süre veriyorum. Bakalım otuz saniye içerisinde herhangi bir şeye odaklanmadan direkt bunu söyleyebilecek misin? Hı, başladım.
Dur. E. Tamam. O'dan küçük O. <laughs> Tamam, tamam.
<laughs> Düzelttim.
<laughs> Tamam.
otuz saniye doluyor. Dikkatini ver.
N.
Evet. Gayet güzel. Bazı harfleri hatırlıyorsun.
Tabii ki E.
Çok başarılı. Evet.
Ö mü?
P, R, S, Ş. Hadi söyle bakayım.
P.
S'den öncesi.
Ö, P, R, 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 R. Hadi söylesene, yapmıyorsun sen.
Evet, çabuk çabuk.
E.
Aha, son on saniye. İki harf kaldı.
Dur, L'yi önceden yapmış mıyım? Dur. J.
F'den önce C mi geliyor?
E, E.
E, çok başarılı.
J.
Son harf
J.
J. J. L'den önce mi?
J'den itibaren saymaya.
K K E K K K.
Evet. Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Dur o.
Siliyorum. Ve sen de mouse sana bırakıyorum. Hadi bakalım gelsin mouse. Ama bunda daha hızlı bir şekilde düşünerek cevap ver. Hemen yaz. Hem sesli düşün hemen yaz. Sonrasını hemen söyle.
Tamam tamam tamam.
Tamam, tamam, tamam. Hı.
Hadi yaz. Saniye mi veriyorsun kendin mi?
Tutuyorum şu an. Dedik ya otuz saniyede bitireceğiz diye. Başladım. Evet. Vay. Gerçekten Hollanda'nın alfabedeki öğretim şekline bayıldım. Nasıl tersten tersten yapıyorlar.
R. Bunları bakarak yapıyorum. Aklımdan yapmıyorum. Daha hızlı.
Zaten bunu, bunu görmeni sağlamak için yukarıdakilerde destek al demiştik ve sen de çok güzel hatırlıyorsun. Helal.
Evet. Üsttekilerden destek alıyorum şu an.
Adamsın be. Kral adam ya. Tek geçiyorum. Adam queen ya. Bak vezir demek ha.
O'yu yapmıştık. Tamamdır.
Ö, R, aha.
Ne mi?
Bakalım neymiş. Oo, O harfinden öncekini yazdı. J'den önce hangisi?
Dur. Tamam tekrar. J'yi yapmıştık. Onu hatırlıyorum bir.
Bakalım şuna yok edeyim. Ay bir dakika özür dilerim. Bir dakika izin ver. Dur. Bir dakika izin ver. Sen dokunma. Yok ettin, yok ettin. Beş tane yok edeceksin. Şimdi buradasın. J'den önce ne geliyor? Evet.
Y. Y.
Evet. Of, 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 of. Adam mouse'la böyle güzel yazıyorsa kalemle nasıl güzel yazar Allah. Orasını tahmin bile edemiyorum. Bir öğrenci düşün ki ne güzel çalışıyor. Bütün harflerin önünde hangi harfin olduğunu çok iyi de biliyor. Ben mouse'la yazıyor.
Dur. Nerede neler var?
Evet.
Bilmiyorum.
Evet.
Neler var? Ekrem yapma, derste süren var.
Ekrem, Ekrem, Ekrem şu an biz farklı işle meşgulüz. Lütfen sen onunla ilgilen.
Yapma yapma.
Evet.
U mu?
Helal bir adamım ya. Seni tek geçiyorum.
Bunu kelimeyi okuyarak yaptım be.
<laughs>
Bitti.
Açıyoruz. Şifreyi açıyoruz. Dur bir dakika. <laughs> Dur.
Dur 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 dur.
Wow, temizledik. Dur.
Dede.
Muhteşem. İşte bu. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bu ya.
Hadi şuna girelim.